Uzak bir kasabada Düt Düt adında minik, kırmızı bir araba vardı. O, diğer arabalardan biraz farklıydı. Onlar büyük yollarda hızla giderken Düt Düt küçük patikaları keşfetmeyi severdi. Bir gün Düt Düt hiç gitmediği bir ormana doğru yola çıktı. Orman çok büyüktü ve Düt Düt biraz korkmuştu. Ama sonra cesaretini topladı ve "Ben yapabilirim" dedi. Ormanda ilerlerken büyük bir tepe gördü. Düt Düt tepenin en tepesine çıkmak istedi. Ama tepe çok dikti. Acaba çıkabilir miyim diye düşündü. Sonra derin bir nefes aldı ve gaz pedalına bastı. Düt Düt tepeyi tırmanmaya başladı. Zorlu bir tırmanış oldu ama Düt Düt pes etmedi. En sonunda tepeye çıktığı an çok mutluluk vericiydi. Manzarayı seyretmeye başladı. Çok güzel görünüyordu. Tepeyi aştıktan sonra karşısına bir dere çıktı. Dere çok geniş ve derin görünüyordu. Düt Düt nasıl geçeceğini düşünmeye başladı. Sonra aklına bir fikir geldi. Dere yatağında büyük taşlar vardı. Düt Düt dikkatlice taşların üzerinde yürümeye başladı. Biraz zorlansa da sonunda derenin diğer tarafına geçti. Düt Düt ormanda birçok macera yaşadı. Büyük ağaçların arasından geçti, kuşların şarkılarını dinledi ve hatta minik bir sincap ile tanıştı. O gün Düt Düt çok yorulmuştu ama çok da mutluydu. Yeni yerler keşfetmiş ve kendi cesaretini görmüştü. Eve dönerken Düt Düt yatağına yattı ve yaşadığı maceraları düşündü. "Ben çok cesur bir arabayım" diye mırıldandı ve tatlı uykusuna daldı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir masalda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.